Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size UNI-T UT682 kablo takip ve test cihazını tanıtacağım. Güzel bir cihaz. Elektrik, elektronik ve bol kablolarla uğraşan kişiler mutlaka sahip olması lazım. Bunun değişik markaları da var. Açalım bir bakalım. Bu şekil geliyor. Güzel kılıfı var. Buradan kemere takma yeri var. Ben bunu daha önce açtım. Bir denemesini yaptım. 9 voltluk piller ile çalışıyor. Pillerini takalım arkadaşlar. Deneyelim. Uzun kablolarda, çoklu kablolarda, Cat 6 gibi, sonra büyük binalarda falan çok işe yarıyor. Biz oralarda bunları kullanıyoruz. Bu biraz Evet, şunu da takalım. Nasıl çalıştığına bakalım. UNI-T kaliteli bir marka. Ben genelde böyle şeyleri alırken UNI-T tercih ediyorum. Bunların bir de testi yok ama Lolo diye bir marka var. O da güzel. O Lolo daha sıvı altındakileri de tespit ediyor. Evet arkadaşlar. Böyle iki tane cihazımız geliyor. Şu şekilde 3 tane de kablo geliyor. Şu şekilde. Şu RJ45, bu bildiğin Cat 6. Bunu RJ45 yerine takıyoruz.
Bir ucunu da burada var. Takıyoruz iki kablonun ucuna. Bu uzak olabilir. Burada test lambaları var. Birazdan göreceğiz test ederken. İşte switch, test, off, kapalı, scan, tarama kısımları var. Mesela teste açıyoruz. Evet, şöyle tarıyor. Tek tek kablo tarıyor, doğruluyor. Burada kopuk olduğu zaman orada hata uyarısı veriyor. Evet, şu an kablomuz sağlam. Tek tek bunu cat 6 olarak düşünün. Tek tek kabloları tarıyor. Yanlış basımlarda ya da soketlerde falan bir kopma, temassızlık falan olduğu zaman yani iki iş yapıyorsunuz. Bunu başlıkları bastığınızdan sonra bu şekil test etmenizde fayda var. Evet, bu böyle. Bu şey de aynı arkadaşlar. RJ11 de aynı. Şu da RJ11 internet kablosu. Şu da bunu kablo takipte kullanıyoruz. Hangi kablo, hangi RJ11'e takıyoruz bunu. RJ11'e taktık. Bunu teste aldık arkadaşlar. Şuradan bir kablo çıkartayım ben. Evet. Bunun ucunu şöyle göstereyim ben size. Bunun ucunu böyle taktık kablonun ucunun birine. Öbür ucu da burada. Şuna takıp testini yapıyoruz. Evet, görüyorsunuz. Sesi de çok yüksek çıkıyor. Bu evet.
Bazen apartmanlarda 3. 4. 5. katlarda elektrik odasına ya da haberleşme odasına bir ton kablo iniyor. Hangi kablo hangi dairenin bilemiyoruz. Dairede bunu takıyoruz. Aşağı yüzlerce kablo olan elektrik odasında bununla kablomuzu test ediyoruz. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken bir şey var arkadaşlar. Mesela biz burada birine taktık. Ama burada ikisinden de ötüyor. Bakın. Bu biraz yakın olduğundan kaynaklı. Uzakta ötüyor ama ses çok kısık, kısılıyor. Hangi kablo yüksek ses çıkartıyorsa bizim kablomuz o şekilde tespit ediyoruz. Elektrik ve böyle internet işi yapan çok kablolu işlerle uğraşanların mutlaka elinde olması gereken bir ürün. Bunun sesi çok yüksek çıkıyor. Apartmanlarda, dairelerde rahatsız edebilir. Onun için burada kısma ayarı var. Sesini şöyle kısabiliyoruz. Evet, bu şekil. Daha şey olursa buraya da kulaklık takılabiliyor. 9 voltluk pil ile çalışıyor. Başka yani bu tür ürünü alacaklar. Bunun bir de şeyi var arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bunun modeli UT682 bu UT682D modeli var. O modelde bu kablo test yok. Yani cat 6 test soketi yok. O sadece uzaktan kabloyu bulmaya yarıyor. Ayrıyeten kopuk kablolarda da işe yarıyor. Kopuk kablonun da koptuğu yeri tespit edebiliriz arkadaşlar bununla. Güzel bir makine. Aklınıza takılan bir soru varsa yorumlara yazın. Başka tanıtmamızı istediğiniz cihaz varsa onları da yazabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanalımızı takip edin faydalı olduysak. Beğeni, yorum atmayı unutmayın. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar.